Gürol, bu köy evine ne iyi ettik de geldik, öyle değil mi? Hem çocuklar da çok güzel oyun oynuyor, bakar mısın?
Evet ya, baksana her taraf çok güzel, hava da çok güzel, çiçekler, böcekler, havada uçuşuyor ya, çok güzel gerçekten.
Evet, gerçekten de çok güzel. Kerem komiser de asker bebeği bize emanet etmekle çok iyi yaptı. Tombiş'e de arkadaş olmuş oldu böylece.
Evet ya, şunlara bak nasıl da oyun oynuyor tatlı tatlı.
Ha? Aa, telefonum çalıyor, bir dakika. Alo, buyurun, kimsiniz?
Alo Gökçe, nasılsın bakalım?
Aa, iyiyim Kerem komiser, biz de Gürol'la meyve yiyorduk. Çocuklar da oyun oynuyor, merak etme, her şey yolunda.
Ha, ben de onu soracaktım, her şey yolunda öyle değil mi?
Evet evet, çocuklar da çok mutlu, hiç merak etme sen, gözün arkada kalmasın.
Tamam, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.
Bay bay. Hah, tamamdır bakalım, Kerem komiser aradı. Çocuklar iyi mi diye soruyor.
Ya o benim oyuncağım bu ya ya. Ya ya bu benim bir kere, benim benim ya, ben oynayacağım bununla. Ya ben ya ben istemiyorum.
Hey hey hey, çocuklar kavga ediyor.
Ya al bakayım sana.
Hey yapmayın.
Al bakayım sana.
Dur dur.
Ana kaybolmuş kaçmış lan.
Hey hey. Yapma yapma ya, ne olur asker bebek yapma ne olursun. Tombiş senden birazcık daha küçük, boş ver sen onu.
İyi, seni pis kaka kokan şey.
Hey Tombiş, sen de doğru konuş lütfen, tamam mı?
Ya Gökçe abi gitsin buradan ya, gitsin buradan, istemiyorum. Oyuncağımı arıyor.
Tombiş çok ayıp ediyorsun, çok ayıp ediyorsun. Asker bebek sen de üzülme ne olursun, sen onun abisi sayılırsın.
Ee, yürüyün gidin be. Ben sizinle konuşmayacağım.
Ha?
Sizi annemle babama şikayet edeceğim. Kime değilsen git. Hadi ya.
Yapma yapma.
Hadi. Aa, aa.
Tombiş yapma, Tombiş yapma. Hey.
Görürsünüz siz.
Aa, olamaz asker bebek. Aa, Tombiş sen neden ona öyle davranıyorsun gerçekten? Çok ayıp ettin şu anda.
Ya izlemiyorum Gökçem'le ya. Ben burada ne güzel oyuncaklarımla oynamak istiyorum. Baksana ya. O yemiş benim oyuncağımı arıyordu.
Of Tombiş, of Tombiş, gerçekten bazen saçmalıyorsun.
Hırsız.
Ne diyorsun Kerem komiser ya, saçmalama yani, olur öyle çocuklar arasında.
Ya siz gelmişsiniz bir kere benim çocuğumu dövmüşsünüz.
Ya ben dövmedim, ben mi döveceğim Kerem komiser? Tombiş dövmüş.
Ya senin çocuğuna da sana da Gökçe'ye de başlayacağım. Bekleyin lan. Siz şimdi görürsünüz. Aslı Polis'le birlikte süper kahraman olduk. Sizin yanınıza geliyoruz. Ö- evinizi de piknik alanınıza da her yeri yıkacağım. Göreceksiniz.
Ya Kerem komiser dur. Aa, kapattı telefonu.
Ne oluyor orada? Kerem komiser miydi o bağıran? Onun derdi ne bizimle? Biz ona vurmadık ki.
Ya ne bileyim Gökçe süper kahraman oluyor. Buraya geliyormuş. Bizi yok edecekmiş öyle diyor. Çok sinirlenmiş.
Iıı, çok sinir oldum. Ben de çok sinir oldum. Onlar süper kahraman dönüşürlerse biz de evimizi en güvenli hale getirir, onlarla savaşırız.
Evet doğru söylüyorsun. Evimizi en güvenli hale gelip onlarla savaşmamız lazım Gökçe.
O zaman ben buraları kazmaya başlıyorum. Tombiş sen de yaptığın işi düzeltmek için git kule yap oyuncak oynayacağına.
Ya of ama ne olacak Gökçem'le iyi oldu, kafasına kafasına yumruk attım valla.
Ee, Tombiş hiç hoş değil, tamam mı? Şiddet hiçbir zaman için güzel bir şey değil. Neyse ben buraları kazmaya başlıyorum. Gürol hemen arkamdan lav koy. Kerem komiser Çok sinirli durumda. Aslı polisi süper kahramana dönüşüp resmen bizi mahvedeceklerini söylüyorlar.
Ya hepsi yine Tombiş yüzünden Gökçe ya. Hepsi ya.
Evet, Tombiş yüzünden. Tombiş yine başımızı derde sokmayı becerdi. Ama çocuk onlar yani, kavga da ederler, barışırlar da. Yani niye bu kadar abarttılar anlamadım. Neyse, önemli değil.
Ne bileyim vallahi Kerem komiser herhalde bugünlerde çok sinirli kendisi. Birazcık garip zaten.
Gerçekten olabilir. Aynen, şu aralar Kerem komiserde de Aslı poliste de bir sinir olduğu gerçek gerçekten. Neyse ben ikinci katı kazıyorum, tamam mı bakalım Gürol? O sırada sen de ikinci lavları koymaya başlasan iyi edersin. Tombiş ne yapıyorsun? Dur yeme, o çok acı bir biber, yapma şunu. Ha?
Ya ya ya.
Tombiş, Tombiş dur. Tombiş suya atla. Tombiş burada su var. Buraya gel dedim sana Tombiş.
Ağzımdan alev çıkıyor. Çok acıymış.
Tombiş suya atla dedim sana, suya atla. Ah, ya o dünyanın en acı biberi, o yenir mi Tombiş?
Oo. Oo, rahatladım Gökçe abla, valla çok etti ağzım. Ulan çok acıymış ya, canım çekti böyle kırmızı kırmızı diyor diye.
E sen de her bulduğun şeyi yiyeme ama Tombiş, ne olursun. Neyse hadi bakalım, ben ikinci katı kazıyorum şu şekilde. Tamamdır bakalım. İşte buralarda tamam oldu Gürol. Şimdi ne yapalım peki sence?
Emm, şimdi bence buraya kaktüsler koyabiliriz orta taraflara. Eee, koyabiliyoruz mu peki Gökçe? Koyalım mı? Ne dersin? Bence çok güzel olabilir.
Hayır, orta taraflara kaktüsler koyamıyoruz Gürol yani. O yüzden buralara koymamız gerekiyor. Aa, tamam çok iyi.
Ben koydum.
O zaman ver bakalım, ben kaktüsleri koyayım. Sense kumları yerleştir.
Ha, tamam. Şimdi kaktüsleri şöyle koyayım. Şöyle, şöyle.
Tamamdır. Hemen arkandan ben de geliyorum.
Ay çok iyi olacak. Evimiz çok güvenli olacak.
Evet, gerçekten de çok güvenli olacak Kerem komiser. Aslı polis de gününü görecek bizim evimiz çok güvenli olduğunda, öyle değil mi Gürol?
Evet, bizimle kimse savaşamaz. Çünkü biz arkadaşlar çalışkan ailesiyiz. Eğer desteğinizi göstermek istiyorsanız herkes arkadaşlar şu anda gitsin videoyu beğensin.
Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, gerçekten de çok güzel oldu. Ama önce şu masaları birazcık kaldırmam gerekiyor. Yer açmamız gerekiyor. İşte bu tamamdır bakalım. Yerimiz de açıldı. Gürol, benim şimdi ikinci planım görünmez dikenler. Biliyorsun görünmez dikenler asla gözükmüyor üstüne basmadığın sürece.
Ee, tamam o zaman. Güven, e, şöyle görünmez dikenlere ben. Heh, al bakalım.
Teşekkür ederim. Tamamdır bakalım, ben de şimdi buralara görünmez dikenler koyacağım. Tombiş ne yapıyorsun ya Tombiş?
Romantik dans ediyorum. E, eve gidince manitamla dans edeceğim Gökçe abla.
<laughs> Ya Tombiş gerçekten de çok güzel ama hiç sırası değil.
Bak müzik çok güzel değil mi? Gelsene şöyle dans edelim.
Tombiş hiç sırası değil ama şu anda güvenli ev yapmamız gerekiyor. Hadi kuleyi yapmaya başla.
İyi tamam ya. O iki dakikada ama keyif yaptım. Aa, yandım. Ulan lava düştüm yanlışlıkla.
Ya yanarsın tabii, dikkatli ol o yüzden Tombiş'cim. Hadi bakalım, ben de o sırada görünmez dikenleri koyayım. Tombiş bu arkadaşlar, akıllanmıyor işte. Neyse bakalım, şimdi şuraya da şöyle şunları koyduktan sonra. Evet, gerçekten de çok güzel oluyor evimiz. Bence yeteri kadar güvenli oluyor. Şimdi şuraları da şu şekilde koyalım. Evet bakalım, bence çok güzel oldu.
Gökçe sen şimdi Ee, oraya bir şey, sen dikenleri koy. Ben de buraya bir şeyler yapacağım.
Bir şeyler mi?
Sürpriz ama. Söylemeyeceğim. Bakalım tahmin edebilecek misin?
Sürpriz mi? Hmm, tahmin mi? Bence tahminim arkadaşlar lazer olabilir mi sizce? Ya da görünmez duvarlar. Yani Gürol hep ne zaman sürpriz yapacağım diyorsa o ikisinden birisini yapıyor.
Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım yarışma yapıyoruz. Sizce ben buraya demirlerin arasına hangi tuzağı yapacağım? Yorumlara yazın. Bilen arkadaşlar benden bir kalp.
Aa, tamam.
<laughs>
O zaman arkadaşlar hadi bakalım, bilen herkese Gürol kalp atacak. Gürol'un yanında da ben de kalp atacağım. Haydi bakalım, yorumlarınızın hepsine kalp atmayı unutmayacağız. Aa,
Dindan don. Evet, yapacağım tuzak belli oldu. Lazer yazanlar benden yorumlara kalp kazandı.
yaşasın. O zaman Gürol arkadaşlar bugün lazer yazan herkesin yorumlarına kalp atacak. Tamamdır bakalım, bu gerçekten de çok iyi oldu. Vay canına be. Tombiş'in kulesi de çok iyi oluyor. Aa, Tombiş bu gerçekten de buz kulesi çok iyi duruyor.
Evet Gökçe abla, buzdan kule yapıyorum. Aynı Göğe amcanın kalbi gibi buz.
<laughs> Evet, gerçekten de çok güzel oldu. O zaman madem Gürol bunu yapmıyor, o zaman ben ne yaparım? Ben de görünmez duvarlar yaparım. Ne dersin Gürol bu duruma?
Hı, görünmez duvar ama bir tık önüne yapman lazım. Böyle güzel olabilir.
Bence de böyle gayet güzel olur. O yüzden de ben de şimdi buralara görünmez duvarlar koyacağım. Haydi bakalım o zaman şimdi arkadaşlar buraya şöyle güzel bir görünmez duvar koyayım. Haydi Gürol bakalım, görünmez duvarı bana verebilir misin rica edersem?
Ee, görünmez duvar tabii ki, şöyle ben sana vereyim. Al bakalım. Bu aparat sayesinde görünmez duvarı koyup kaldırabilirsin, tamam mı?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Tamamdır arkadaşlar. Gürol'dan görünmez duvarı da kaptığımıza göre artık burayı şöyle güzelce yapabiliriz. Aa, olmadı. Sanırım başaramadım. Şimdi o zaman tekrardan deniyoruz. Her zaman ikinci bir deneme. Aa, ya Gürol bu bozuk sanırım, olmuyor.
Bozuk değil. Çünkü çok geniş yapmışsın onun ortasını. Bak şimdi burayı bir de e, giriş alanı yaparsan bence güzel olur. Veya da şöyle boşluklar bırakıp bu sefer yüzde yüz olacaktır. Şöyle dene bakalım bir.
Tamamdır o zaman. Aa, evet, şimdi gerçekten de işe yaradı. O zaman arkadaşlar şimdi buraları da koyuyorum. Vay canına be, evimiz gerçekten de inanılmaz güzel oldu. Ben bayıldım. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar evimiz için? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ben beğendim. Ama şimdi aa, o da ne Gürol?
Ee, sana sürpriz olacak. Bekle bekle dur. Bakma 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 bakma.
Tamamdır. O zaman bana fanlar gerekiyor. Püskürtücüler gerekiyor.
Tamam.
Bunlardan lazım bana.
Dokunsana şunlara bir. Dokunsana şunlara bir.
Ee, aa, dokunuyorum. Hiçbir şey olmadı bana. Aa, olamaz. Olamaz be. Bu da ne böyle? Osuruyor bunlar.
<laughs> Osurma, elektrik çarpıyor. Elektrik çarpma sesi.
Aa, ama çok kötü.
<laughs>
Tombiş sakın dokunma. Tombiş bir şeyde burnunu sokma ne olursun. Tombiş dedim sana. Hah. Ya ama seni uyardım Tombiş. Bir şeyde Sokma dedim sana. Aman aman neyse. Haydi Gürol, bana şimdi fanları verebilir misin rica etsem? Buralara püskürtücüler falan koymak istiyorum.
Tamam, ben sana şöyle verdim ama tabii ki de onun çalışması için de kızıltaş bloğuna ihtiyacım var. Al bakalım.
Evet tabii ki de lazım. Zaten bunu herkes biliyor. Yani beni önceden izleyen herkes biliyor. Aramıza yeni kişiler de gün geçtikçe katılıyor. O yüzden ben onları da anlatmak istiyorum. Bakın şimdi canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bunları bu şekilde koyunca püskürtücüler çalışıyor. Ama arkasına kızıltaş bloğu koymazsak gördüğünüz gibi püskürtücüler etkisiz hale gelir. O yüzden buraya böyle koyuyorum ve etkili hale getiriyorum. Vay canına be, gerçekten de bu çok iyi. Hadi bakalım, bu benim favorilerimden bir tanesi.
Wow, şu eve bak Gökçe. Çok güvenli olmadı mı?
Gerçekten de ben eve bayıldım. Bayağı güvenli oldu hem de. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar dediğim gibi. Tamamdır bakalım. Şimdi bunu da böyle koyuyorum ve bunu da koydum. İşte bu be. Gerçekten de çok iyi ilerliyoruz. Şimdi bunu da koyayım. Evet bakalım. Tamamdır. Son olarak da bunu koyacağım. Ve artık püskürtücülerimiz hazır. Gürol, püskürtü denemesi. Hadi bakalım püskürtücülerin karşısına geç.
Tamam, şöyle geçiyorum, geçiyorum. Böyle, huu, Gökçe karşı koyamıyorum. Bir dakika, yine atlayacağım. Vaa, ittiriyor beni. Üye yaklaşamıyorum bile be.
Elbette ki karşı koyamazsın çünkü bunlar çok iyi. Neyse bakalım.
Bu.
Artık ben çok yoruldum. Kerem komiserler de korkudan geleceği mi yok anlamadım ama onlar gelince bana haber verirseniz çok sevinirim. O sırada ben birazcık dinleneceğim.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Sen orada git uyu, biz burada köle gibi çalışalım zaten, değil mi?
Ne yapayım, zaten yarısını ben yaptım her şeyin. Uf Gürol, gerçekten haksızlık ediyorsun. Neyse şimdi şuraya yatayım. Gürol ben uyumama katlanamıyor tabii ki. Ama benim çok uykum geldi. Hmm.
Dışarı çıkın. İşinizi bitireceğiz.
Evet, çocuğumun intikamını alacağım. Mahvedeceğim sizi Gökçe ve Gürol. Çıkın dışarı korkaklar.
Hayır!
Alın size hoba lazer. Buzlarınızı erittim.
Gökçe uyan, Gökçe uyan, buzlar eriyor.
Ya ne oluyor be, ne oluyor orada? Ha? Evi su basıyor. Bu nasıl olur? Aa, olamaz. Ne oluyor?
Gökçe koş! Lazer saldırısı yaptılar. Buzlarımızı eritiyorlar.
Olamaz, olamaz. Buzlar eriyor gerçekten de. İnanamıyorum, her yer su altında.
Çabuk!
Ha?
Gel gel Gökçe. Hemen şuradan zırhlarımızı giyelim. Gel kostümlerimizi giyelim çabuk.
Tamamdır, tamamdır. Hemen giyiyorum. Hangisini giymeliyim Gürol? Bunu mu, bunu mu?
Ee, örümcek kıyafetini giysen. Sen örümcek adam ol bugün. Hayır abi, her yer eriyor, buzlar eriyor.
Tamamdır, tamamdır. Aa, olamaz, düşeceğiz sanırım. Burası çok tehlikeli. Hemen şuradan silahları almam gerekiyor. Tamamdır, ben silahları aldım. Hadi bakalım, ben gidiyorum, tamam mı? Ah, olamaz, buzlar çok fena durumda.
Tamamdır. Hadi sen geç. Sen geç, ben geliyorum.
Tamamdır Tombiş, çekil şuradan. Hop, aa, ah, tamamdır. İşte bu. Geldim bakalım Kerem komiser, tamam mı?
Ben de geldim.
Ah, evet, ben de süper kahramanım. Eğer siz süper kahramansanız biz de süper kahramanız. Ve çocuklar arasında kavgalar daima olur, tamam mı? Önemli Olan olgunca sorunları çözmek.
O zaman şimdi sizi yerden yere vuracağım. Ben bir Hulk'um.
Hiçbir şey yapamayacaksın, tamam mı? Al bakalım dedim sana.
Aa, gel bakalım buraya Tombiş. O ne?
Al bakalım.
Aşı, Aşı bana saldırıyor, Aşı bana saldırıyor Gökçe abla.
Hey çocuğumdan uzak dur, tamam mı Aslı? Al bakalım sana, al dedim sana. Aa, uzak dur çocuktan.
O zaman Gürol gel bakayım buraya. <laughs>
Hayır.
Ee, aileme sakın dokunayım demeyin, sakın dokunayım demeyin.
Aa, Gökçe ölüyorum.
Alın bakalım sana.
Alın bakalım.
Al bakalım Kerem komiser, al dedim sana Aslı polis. İkiniz de gününüzü göreceksiniz.
Oh, çok güçlü Gökçe bunlar. Çok güçlü.
Onlar güçlüyse biz de güçlüyüz.
Gel bakayım buraya. Al bakayım sana Gökçe. <laughs>
Al bakalım, al bakalım. Oh, tamamdır.
Huu, öldürdük mü hepsini?
Evet, hepsinin işini bitirdik gerçekten de. Vay canına, çok zorlu bir mücadeleydi. Buzları yapmak hiç de mantıklı bir plan değilmiş galiba. Baksanıza, az kalsın evimiz su altında kalıyordu.
Evet, lazer attılar bize ve baksana buzlarımızı erittiler. Az kalsın boğuluyorduk.
Evet, az kalsın boğuluyorduk ama neyse ki ucuz yırttık ve en sonunda kazandık. Tabii ki arkadaşlar çözerek izmi-, e, gidip de konuşarak çözmeyi biz de isterdik ama onlar bize saldırmayı tercih etti.
Hak ettiler.
Evet, o yüzden neyse canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bizler de bugünkü maceramızın sonuna geliyoruz ve ekranda iki video çıktı. Haydi onları tıklayın, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.